Beyler selam. Negangunduzoyunu YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ilk podcast'imizi kaydedeceğim ve bugün konuşacağım konu Daygame yaparken set açtığınız kızlar korkuyor mu veya nasıl tepki veriyorlar veya verdikleri tepki nasıl değişiyor kişiden kişiye. Bunun üzerine biraz konuşacağım. Öncelikle şunu çok kez gördüm ben. İşte ben set açıyorum. Set açınca kızlar korkuyor şeklinde. Ve bunu söyleyen kişilere baktığımda şunu görüyorum. Bu adamlar işte elli altmış set açmış. Atıyorum yüz set açmış. Tam olarak içsel oyunu oturtamamış. Dışsal oyunu zaten oturtamamış kişiler oluyorlar. Ve yorum yapıyorlar. Açıkçası bu yorumlar hiçbir şey ifade etmez. Çünkü bu olayın nasıl çalıştığını anlamak için çok fazla kere yapmanız gerekiyor. Çok fazla kere yapasınız ki neyin neden olduğunu, neyin nasıl bir reaksiyona sebebiyet verdiğini görebilirsiniz. Şimdi benim gördüğüm şey şu ve bunu birçok sahaya çıktım, arkadaşımla da konuştum ve onlar da bana katıldı çünkü gözleriyle gördüler, kendileri yaşadılar. Siz gittiğinizde, bir set açtığınızda aldığınız ilk tepki siz nasıl hissediyorsanız onun yansıması oluyor. Yani ben mesela ilk başladığımda gayet ürkektim. Gayet böyle kendimden emin değildim. Ne oluyordu? Setleri açıyordum. Tabii aynı zamanda bu iki söylediğim kötü özelliğin yanı sıra işte yaptığım işi garip bir şey olarak görüyordum. Ve setleri açıyordum. Onlar da yaptığım şeyi garip bir şey olarak görüyorlardı. Ne bileyim çok soğuk oluyorlardı. Ürker gibi reaksiyon veriyorlardı doğal olarak. Tabii ben bu D G M'e devam ettikten sonra zamanla şunu görmeye başladım. Sen nasıl hissediyorsan seti açtığın kız da öyle hissediyor. Yani sen eğer ürkek hissediyorsan emin ol ki o da bir şekilde ürküyor. Bunu tam olarak bu mekaniğin nasıl çalıştığını anlatamam. Ama bu böyle oluyor. Örneğin çok iyi hissediyorsunuz diyelim. Yani vibe'ınız çok iyi. Gidiyorsunuz set açıyorsunuz. Açtığınız bütün setler iyi tepki veriyor. Diyelim ki kötü hissediyorsunuz. Kötü tepki almaktan korkuyorsunuz. Veya ne bileyim son zamanlarda aldığınız numaralar fake çıkıyor ve bundan dolayı kötü hissediyorsunuz. Setleri açıyorsunuz, açmaya başlıyorsunuz. O gün aldığınız bütün tepkiler negatif oluyor.
Dediğim gibi biz bunu defalarca kez gördük. Defalarca kez. Örneğin iki kişi yolda yürüsün ve sırayla set açsınlar ve açtıkları setlerde benzer tipler olsun. Emin olun ki ve iki kişinin de diyelim ki tipi aynı olsun ya da ne bileyim sosyal becerileri de aynı olsun. Her şey birebir aynı olsun. Klon iki kişi düşünün yani. Bu iki kişi set açmaya başlayınca kötü hissedenin aldığı tepkiler negatif olacaktır. İyi hissedenin aldığı tepkiler, ilk tepkiden bahsediyorum tabii burada, pozitif olacaktır. Bu emin olun ki böyle olacak. Ve ben bunu bir teoriden söylemiyorum. Tamamen tecrübelerime bakarak söylüyorum. Hatta ben bu konuyu yeterince içselleştirdiğim için ve doğru bir şekilde sahaya yansıttığım için vibe açısından son zamanlarda aldığım tepkilerin neredeyse tamamı pozitif. Ama başlangıçta aldığım tepkilerin tamamı neredeyse negatifti. Peki sebep neydi? Başta söylediğim gibi. İlk başta kötü hissediyordum. Kötü hissetmekten kastım aslında anksiyete duyuyordum. Kendimden emin değildim. Çok sonuç odaklıydım. Reddedilince bu benim çok içime oturuyordu. Ama şu an atıyorum birisiyle sahaya çıkıyorum, eğleniyorum. Set görüyorum, gidiyorum, açıyorum. Yani içimden lütfen beni beğensin, lütfen beni beğensin gibi bir şey söylemiyorum. Ya da öyle düşünmüyorum. Onun yerine ne yapıyorum? Ben eğleniyorum. Bu da hoşuma gitti. Gittim söyledim. Olursa peki güzel. Olmazsa peki hiçbir sıkıntı yok. Birçok kişi var. Birçok set açabileceğim kişi var. Ki ben bunu yapabiliyorum. Bu yapabildiğim bir şey. Bu dünyanın sonu değil çünkü ben bu setten sonra istersem binlerce set de açabilirim. Bu mentalite beni ne yapıyor? Pozitif hissetmeye itiyor. Pozitif hissetmeye itince ne oluyor? Aldığım ilk tepki çok yüksek oranda pozitif oluyor. Yani eğer D G M'e yeni başladıysanız ve bu duruma alışık değilseniz, anksiyete hissediyorsanız muhtemelen negatif tepki alıyorsunuzdur. Ve şöyle bir illüzyona kapılıyor yeni başlayanlar. Eğer şimdi negatif tepki alıyorsa bunun hep böyle olacağını zannediyor. Zannediyor ki ben negatif tepki alıyorum, demek ki Türkiye'de olmuyor. YouTube'da iki üç tane video izledim. <laughs> Onlar pozitif tepki alıyordu. Ama onlar yurt dışında, demek ki yurt dışında oluyor, Türkiye'de olmuyor gibi bir mantık kuruyor hemen beyni. Böyle olduğuna inanıyor. Türk kızına küsüyor. Türkiye'de D G M olayına küsüyor, bırakıyor. Ama bu böyle değil. Yani bu iş zor.
Bu işi yapması zor, ilerlemesi zor. Çünkü neden? Duygusal bir savaş aslında bu. Duygusal savaşta galip gelmeniz gerekiyor. Ve yılmayıp devam ettikçe bu kötü senaryolara hissizleştiğiniz için, daha az canınızı yaktığı için vibe'ınız daha az düşmeye başlıyor. Daha az düşmeye başlayınca vibe'ınız daha yüksek oluyor, daha pozitif tepkiler almaya başlıyorsunuz. Bu sahada vibe'ınızı yükseltmek için ne yapabilirsiniz? Onunla ilgili de birkaç şey söyleyeyim. Diyelim ki sahaya çıktınız. Öncelikle sahaya çıkmadan önce sahaya giderken kesinlikle beyninizi boş bırakmamanız gerekiyor. Yani mesela gidiyorsun, metroya bindin, karşına bakıyorsun ve bakarken beynin düşünüyor. Ben şu an set açmaya gidiyorum. Umarım çok kötü tepki vermez set açtığım kişi. Umarım birisi bir şey demez. Umarım pozitif tepki alırım. Böyle olunca ne oluyor? Beyniniz olma ihtimali çok düşük dahi olsa negatif senaryoları kafanızda büyütüyor, büyütüyor, büyütüyor. Siz de zannediyorsunuz ki bu negatif senaryoların gerçekleşme ihtimali çok yüksek. Böyle olunca negatif hissediyorsunuz. Negatif hissedince açtığınız sette negatif tepki veriyor. Aslında böyle hissederek negatif tepki alma ihtimalinizi artırmış oluyorsunuz. Yani paradoks gibi bir şey. Peki metroda gidiyorsunuz, oraya tekrar dönelim. Ne yapın mesela? Sizi gaza getirecek müzikler dinleyin. O müzikleri dinlerken kendinizi başarılı bir şekilde hayal edin. Yani beyninizi bir şekilde çalıştırın. Boş kalmasın. Ve çalıştırırken de pozitif şeyler düşünün ki bu sizin vibe'ınıza pozitif bir etkide bulunsun. Diğer söyleyeceğim şey sahada ne yapabileceğinizle ilgili. Sahaya çıktığınızda herkesin genelde korku üreten bir düşüncesi vardır. O da şu: insanlar ne der? Ben sahaya çıktığımda insanların tamamını arkadaşım gibi görüyorum. Herkes arkadaşım. Yani gidiyorsun mesela, orada bir keko var. Diyorsun keko umarım bir şey demez. Ben öyle düşünmüyorum. O eleman da benim arkadaşım. Herkes arkadaşım ve herkesle aynı takımdayız. Böyle olunca ne oluyor? Vibe'im yüksek oluyor. Vibe'im yüksek olunca ne oluyor? Pozitif tepki alma ihtimalim çok daha yüksek oluyor. Pozitif tepki alma ihtimalim yüksek olunca ve pozitif tepki alınca ne oluyor? O korku senaryonuzun gerçekleşme ihtimali zaten düşük. Çok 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 daha düşük oluyor. Yani bunu yapabilirsiniz. Bunun dışında her şeyi olabildiğince pozitife yormaya çalışabilirsiniz. Örneğin sahaya çıktınız. Biraz polyanacılık oynayın. Yani örneğin yürüyorsunuz, bir şey görüyorsunuz.
Normalde onun baktığınız şeye karşı gayet nötr olacağınızı düşünelim. Siz nötr olmayın. Bakın ve içinde bir pozitiflik bulmaya çalışın. Atıyorum bir çocuk görüyorsun. Çocuk olmak ne kadar güzel bir şey. Çocukluğumu hatırladım. Atıyorum. Ya da örneğin bir vücuda sahip olmak istiyorsun. Bir adam görüyorsun. O adam o vücuda sahip olduğu için, bunu başardığı için onun için mutlu oluyorsun. Dediğim gibi olaylara pozitif bir şekilde bakma, herkesi kendi takımında görme, herkes için pozitif düşünme. Bunlar vibe'ınızı yukarıya taşıyacaktır. Bu da aldığınız ilk tepkinin pozitif olma ihtimali çok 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 yükseklere taşıyacaktır. Emin olun ki yani ben burada şeyden bahsetmiyorum. Böyle yaparsanız en az yarısı iyi tepki verecektir. Hayır. Eğer böyle yaparsanız ve bunu doğru şekilde yaptığınız takdirde en kötü ihtimalle açtığınız on setin onu da iyi tepki vermiyorsa en kötü ihtimalle on setin dokuzu iyi tepki verecek. Emin olun ki bu böyle. Ve bu bir teori değil. Yani ben burada şu an teori sıkmıyorum. Sadece tecrübelerimi anlatıyorum. Bugün diyeceklerim bu kadardı. Şunu bilin. Bunu söyledim ama tekrar söylemek istiyorum. Bu zor bir iş. Az önce de belirttiğim gibi bu bir duygusal savaş en nihayetinde. O yüzden yılmayın. Emin olun ki aldığınız tepkiler güzelleşecek. Vibe'ınızla doğru orantılı olarak vibe'ınızın artacağını varsayarsak. Dediğim taktikleri kullanın. Gerçekten işe yarayacaklardır. Hatta vibe'ınızın tam olarak karşıya nasıl yansıdığını anlamıyorsanız ses kaydı alabilirsiniz. Ses kaydı almak çok önemlidir. Çünkü siz bir şeyler yapıyorsunuz ama bunu kısa sürede unutuyorsunuz. Özellikle çok set açıyorsanız. Başlangıçsanız çok böyle olmayabilir. Ama yani ben şu an bir set açıyorum. Setten sonra geliyorum. Atıyorum sağ arkadaşım bana soruyor. Hiçbir şey hatırlamıyor oluyorum. Çoğu zaman. Tabii hiçbir şey kısmı bir tık abartı ama çoğunluğunu hatırlamıyor oluyorum. Bu olay çok önemli. Bu olayı geliştirmeniz lazım. Bu olayı geliştirdikten sonra çok büyük yol kat edeceksiniz. Eğer bu yolda yardıma ihtiyacınız olursa bizden yardım da isteyebilirsiniz. Biz sizinle birebir ilgilenebiliriz. Yakında İzmir'de saha eğitimi vermeye başlıyoruz ve ilk başladığımızda fiyatlar yüksek olmayacaktır. Ve bu saha eğitiminde sizinle sıfırdan ilgileneceğiz. Direkt set açmayı göstereceğiz, ne yapmanız gerektiğini göstereceğiz, bilmeniz gereken her şeyi söyleyeceğiz. Dediğim gibi yeni başlıyor. Eğer fayda almak isterseniz bize ulaşabilirsiniz veya diğer danışmanlıklarımız da var. Onlar için de ulaşabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı beyler. Kendinize çok iyi bakın. Aksiyon almayı unutmayın. Diğer bir podcast'te görüşmek üzere.